Bizim yeğenin babasından sağ olsun.
Arkadaşlar
Ne var öyle?
ne var? <laughs> Karşımızda Nazım Baba,
Çekiyor, video çekiyor.
Ama
yanında Yaşar Demir.
Yaşar emmimi ziyarete geldik. Bir halini hatırını sorak dedik işte abi, geldik. Sağ olsun o da bizi davet etti.
demek öyle ha. Kaportacı Mehmet seni vekil mi gönderdi?
Yok abi,
Evet doğru.
<laughs>
estağfurullah, yok yok.
Bu Mehmet'in veziri bu.
Yok abi, yok yok.
Ha.
Vallahi veziri bu.
Tamam.
Mehmet buna dedi.
Sana saygımız sonsuz. Biz senin yanında kuş uçurabilir miyiz abi?
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah,
Hayır.
Vallahi uçururuz.
estağfurullah.
Ya uçururuk da tecrübesine dayanaktan abi yılları vermiş.
Büyük Allah. Yok abi böyle
Eyvallah.
benim kuşlarım hep yerde bilmiyor musun?
Ta nereleri gezmiş. Urfa'yı gezmiş, Mardin'i gezmiş, her taraftan kuş getirmiş adam ya.
Eyvallah.
Ya kardeşim bu tülek mevsimi var ya.
Kimse kuş uçuramaz.
Kuşları bitiriyor, bitiriyor.
Bitiriyor.
Ya.
O zaman size bir intro yapayım da şöyle millet bir canlansın ya.
Vitaminini bol vereceğim.
Ondan sonra kuşlarımıza bakalım.
Abi bak hele ben kimseye akıl vermeyeceğim bundan sonra.
Bak abi.
Intro yapabilir miyim size reis? Baştan sen olma.
Entronu.
Yani seni bir şey diyeyim yani. Yani millete bir işte bu dayımızı bir şey diyeyim anons edebilir miyim?
Şok şok şok. Bahçe kuşlarla birlikte sattık. Gücü yeten varsa buyursun.
O başlık.
Hah.
O başlık. Ama bir de bak.
Şok şok şok.
Şok şok.
Hı.
<laughs> Şok. <laughs> Dayı niye böyle şey diyorsun ya? Arkadaşlar.
Abo.
In the red corner from Karaman, ladies and gentlemen, please give a welcome
Abo. Abo. Geçen gün Karaman'da adam vurdular. Berber Zırhlı'nın yan tarafında.
Yaşar Demir.
Beni herhalde Nazım'la ringe çıkaracaksın sen.
And in the blue corner, ladies and gentlemen, from Yozgat, Mehmet'in veziri,
Nasıl şey abi? Ya abi öyle bir şey yok.
<laughs> Mehmet'in casusu, <laughs> Yozgat'tan Nazım Baba.
Ha.
Öyle bir şey yok abi.
Arkadaşlar Nazım Can'dır.
Sen hangi köyündensin?
Yozgat, Boğazlı.
Ama o.
Yamaçlı.
Sizin orada şey kebapları meşhurdur ha. Çömlek he.
Desti kebabı.
O
Çok geçtim oralardan Sivas'a falan giderken uğradım hep.
Desti kebabı.
Kayseri'ye giderken.
Desti kebabı. Evet.
derslere çat çata kırılıyor değil mi? Yani
Destiği vuruyorlar, ayırıyorlar.
bitti. Dersinin görevi bitti.
Ya işte bizim diyebileceğimiz bu şey yapıyoruz ya. Güveç.
Toprakta biçiyorlar.
He.
Güvecinin bir şeysi ya, aynısı.
Yani desteği bilmem mi? Eskiden su destileri var ha.
Evet usta, evet. Su dersisi
Eskiden ebelerimiz, dedelerimiz şeye
Burada Bekir vardı, Sarı Bekir. Benim şefliğimi yaptı çocuk. O da oralı.
tandırın içine atarlardı biliyor musun?
Ha.
Onu çıkarırlardı.
10 numara.
Onun gibi şey.
10 numara ya reis.
He.
Dersi de yemeğin tadı farklı mı olur?
Farklı olur.
Oo, olmaz mı ya?
Çömlekte ya.
Çölmek de farklı abi.
Çömlekte.
Bir de bakır kaplarda.
Of.
Bakır kapılar kalaylansın. Şu odada beş mumu yansın.
Aynen.
Uyuyan bahtın uyansın. Anana söyle de seni eversin ya.
Hani ya da benim 50 gram pas.
Hadi lan bırak o şimdi.
<laughs> Reis bakabilir miyiz kuşlarına?
Sen Konya, sen Hı?
Kalkabilir misin? Aman dayı Konya karıştırma. Bak Nazım baba.
Bak abi sen bak.
Yok sen bir bak, gel bir ikimiz bakalım.
Ben neye bakayım?
Arkadaşlar mekanındayız.
Emrini bak.
Yaşar Emi'nin mekanındayız.
Gel emmi gel tabii. Sen kumaş gel.
Gel dayım. Şöyle meşhur
İsterseniz sandalyelerinizi getireceksiniz.
Yok yok.
yarım dünyalar arkadaşlar. Yarım dünya. Ve ona ilaven düşman çatlatan ve kara yılanlar ve altın madalyalı beyazlar.
Yarım dünya düşman çatıdan. Abo! Ve abo kara yılanlar, öyle mi?
Ve beyazlar, altın madalyalı beyazlar.
Düşman çatladanlar,
Nazım bile bak ayağının üstünde şok oldu.
düşman çatladanlar,
Düşman çatlatanlar, cartlar, o da curtlar.
yatlar curtlar. Evet.
Arkadaşlar herkesi bekliyoruz. Al parayı bul parayı. Daim eskiden iskambilleri sağdan sola, soldan sağa fırlatan adam.
Abo!
O normalde bir parayı doldurup bir poşete boks yapan adam.
Çok hızlı yaşayan adam.
O normalde sabah saat namaz vakti bir kurtla burun buruna gelen. O bir efsane.
Sabahın seher vaktinde diyorum yani, öyle mi?
Herkes kıçında mısır patlatırken he, dayı, <laughs> dayı, al dayı.
Ulan çorba içerken şurama akıtmışım ya.
Dayı tamam. İyi misin?
İyi.
Eyvallah. Dayı biraz rahatsızlıklar geçirdi ama gene iyi.
Şurada yalnız ya sana zahmet şu şapkamı bir alıver ya.
Nerede reis?
Masanın üstünde.
Tamam baba. Ya. Al dayı.
Ya tüy zamanı işte bakımsızlık abi.
Kuşlara
Ben 4 hafta gelemedim ya.
Al usta.
Hastaydım. Sarhoş adamlar gibiydim, böyle böyle yıkılıyordum.
doğru değil mi? Doğru.
Ne yapayım?
Allah kolaylık versin.
Yerde nasıl görünüyorlar? Videodaki gibi farklı mı? Usta? Hani görünüşü nasıl? Beğeniyor mu?
Görünüş, kuşların görünüşü güzel.
Evet. Videodaki farklı mı görünüyor? Böyle mi? Canlı daha mı güzel görünüyor? Hangisi? Merak ettim ben.
Videoda daha canlı görünüyor.
Daha mı canlı?
Şimdi kuş tüy de abi banyo yaptılar.
Evet.
Ne diyeceğim kuşlara, hayvanlara?
Aman.
Mesela sen göz rengi hangisini seversin mesela usta? Beyaz mı? Yoksa farklı göz rengi?
Ya göz rengi falan fark etmez.
Göz önemli değil ya.
Kuş oynasın ha.
Kuş oynasın ya.
Şunu Almanya'daki arkadaş istemiş. Bizim şey İhsan'a soruyor. İhsan da diyor ki altlarında 6 silindir bir dizel BMW var. Stage'in. 3 yaşında mı ne araba? Abi demiş arabanın anahtarıyla kağıtlarını bırak. Belki o zaman verir demiş. <laughs> Ya bana sorsana. Kuşun sahibi benim. He?
Yok.
Bunu verin mi abi dedi. Verin canım dedim. İşte biraz önce anlattım ya kuş verdim diye. Kardeş kuşun görünümüne hiç bakma. Ya sandalye çek gel otur şöyle.
Yok ama dinleyeyim.
Evet, sen değil, sen değil.
Ver o belki lan.
Ben atarım.
O zaman az bir zahmet şunu da at.
Neyse.
Hadi çöpe. Çöpün nerede olduğunu biliyorsun değil mi?
Aha şurada kapının önünde bu.
Çadırın altı ne?
Kapılar.
Dayı ben senin yanındayım.
Vallahi kardeşim. Ya Nazım.
Buyur emmi.
Bak senin de aklında olsun kardeş.
Geç.
Ben harbiden seçmede de veririm. Anladın mı? Toptan da veririm. 3-5 tane de 10 tane de veririm. Burayı da vereceğim devren. Anlatabiliyor muyum? Yani bakabilecek durumda değilim.
Anca buraya yakın yakın birisi alması lazım değil mi?
Burayı mı?
He.
Bura sorun değil. Her an için alacak insanlar var. Yani anlatmak istediğim düzen şu. Abi benim hani ahım şahım kümeslerim yok. Anladın mı? İşte şu da o sinekli bozaklardan gelme şu da şu.
Evet.
Mehmet Ali'de var ya. Bizim Mehmet'ten geçen. He, işte onlardan. Zaten oraya bir gök girmişler. Böyle kuşlar duruyor. Abi benim gönlüm okşayan değil. Benim gönlümde işte aslanlar yatıyor. Mesela şu dumanlı, şu dumanlı benim değil.
Sen hangisini beğendin böyle bir etrafta gördüğün mü Nazım? Seni beğendiğin var mı? Böyle hiç böyle gözüne kestirdiğin veya şu...
Ya kuşların hepsi güzel abi. Ben hepsini beğeniyorum şimdi.
Eyvallah.
Hayvanlar çok güzel.
Duyuyor musun reis ne diyor? Hepsi güzel diyor.
Vallahi kardeşim lazım olanlara söyle muayyer benim kuşlarım.
Aynen öyle.
Yavrunun yumurtanın üstünde 2 çift 3 çift yavruyu görsün. Eğer indirebilirse tükürsün yüzüme.
Estağfurullah dayı.
Yalan, hile, hurda, arkamdan niye sövdürttüreyim ya?
Yok canım, kuş için ne gerek var?
Yok abi niye ya? Gerçek ne onu konuşacaksın. Herkes dürüst olamaz. Herkes gerçeği söyleyemez. Ben ne desem harfiyen doğrusunu söylerim. Ama bizim daşlayanımız çok biliyor musun?
Senin Araplar Urfa'dan gelmez değil mi?
Evet evet. Kara yılanlar. Bunların hafif koyuları var.
Kara yılanlar der misin kardeşim lütfen? Nazım kara yılan der misin lütfen?
Hafif de açıklar.
Evet.
Kara yılanlar tamam.
He.
Öyle Arap marap geçmiyor. Onlar kara yılan.
Arap oğlum niye?
Kara yılan.
Öbürleri Beşiktaş.
Tamam.
Yok yok.
Onlara abi böyle kıvrılıp geliyor ya. He. Onlara o şekilde kara yılan dedik. Ama altın madalyalı beyazların falan şeyini ben takmadım yani ismini. Yarım dünyaları.
Var mıydı onlar dayı getirdiğinde?
He?
Var mıydı o isim, var mıydı? Kara yılan var mıydı getirdiğinde?
Yok abi ben koydum.
He, dayı katmış baba.
Orada da Karalar, karalar diyorlardı bunlara. Anladın mı?
Ya.
Bozuşmasın aralar.
Bozulma işte.
Herif iyi ki bir motorla karşımızdan geldi. Böyle dayıyla gittik, uçurduk, şey yaptık. Abi çok hoşuma gitti. Mest oldum kuşlara. 3 aşağı 5 yukarı pazarlığı da yaptım. Aldım. Bir çift aldım. Hiç fazlasına gerek yok dedim. Gözüm gibi baktım. Buraya gelince anam rahmetli işte bunlarla ilgilendi. Babamdan gizli. Odunlukla besliyorum. Allah razı olsun.
Allah Allah.
74'te buraya aldım geldim kardeş. Yalnız bu kuş olayında çok darbe yedim. Çok. Gel oğlum bakayım bir gel. Babayı özlemedin gel. Gel bakayım. Lazım.
Bak emmi var ya, ıslık çalanlardan nefret alıyor. Sadece bu koordinatı verebilirsin Nazım.
Yok ya gel gel de ya.
He.
Adamı alıştır ya.
He.
Bunlar da melektir ya. Mesela ben hayvanları çok seviyorum abi. İnsanlardan daha çok seviyorum. Niye? İnsanlar her türlü namertliği yapıyor.